Sayın dinleyiciler, ana haber bülteni ile karşınızdayız. İlk önce günün güncel haber başlıklarını dikkatinize iletiyoruz. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Özbekistan ve Slovakyalı meslektaşlarına tebrik mektubu gönderdi. Azerbaycan ve Türkiye Savunma Bakanları askeri işbirliği meselelerini müzakere etti. Ermenistan sınırda provokasyon uyguladı. Değerli dinleyiciler, şimdi daha ayrıntılı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Özbekistan Cumhurbaşkanı Şavkat Mirziyoyev'e tebrik mektubu gönderdi. Kardeş Özbekistan Cumhuriyeti'nin bağımsızlık günü münasebetiyle kendisi ve Azerbaycan halkı adına meslektaşına ve Özbek halkına en içten tebriklerini ve en iyi dileklerini ileten Devlet Başkanı bildirdi ki, yüksek düzeyli karşılıklı ziyaretler, düzenli toplantılar, imzalanan çok sayıda belgeler, hükümetler arası komisyon faaliyeti de dahil olmak üzere başarıyla uygulanan ortak projeler, yeni ortaklık yönlerinin, işbirliğimizin olumlu dinamiklerinin belirlenmesinde önemli rol oynuyor. Devletler arası ilişkilerimizi daha da güçlendirmek, işbirliğimizin öncelikli alanlarını geliştirmek, Türk Devletleri Teşkilatı başta olmak üzere uluslararası kuruluşlar çerçevesinde başarılı ortak faaliyetlerimizi sürdürmek ve genişletmek için bundan sonra da çaba göstereceğimize eminim. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Slovakya Cumhurbaşkanı Zuzana Çaputova'ya tebrik mektubu gönderdi. Slovakya Anayasa Günü münasebetiyle kendisi ve Azerbaycan halkı adına meslektaşına ve Slovakya halkına en içten tebriklerini ve iyi dileklerini ileten Devlet Başkanı, Azerbaycan ile Slovakya arasındaki ilişkilerin dinamiğinin memnuniyet verici olduğunu, ülkelerimiz arasındaki aktif diyaloğun başta enerji alanı olmak üzere birçok alanda işbirliğimizin daha da geliştirilmesine vesile olduğunu vurguladı. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev aynı zamanda ticaret, yatırım, ulaştırma ve diğer alanlarda karşılıklı fayda sağlayan işbirliğimizin büyük potansiyelini hayata geçirme yönünde ortak çabalarımızı başarıyla sürdüreceğimize olan güvenini dile getirdi. Haber verdiğimiz gibi Azerbaycan'da akredite olan diplomatik misyon temsilcileri ve askeri ateşeler Ağdam'ı ziyaret etti. Ağdam Hankendi yolu üzerinde Azerbaycan Kızılay'ının gıda sevkiyatlarının yapıldığı istasyonla tanıştı. Bölgeyi elliden fazla ülke ve uluslararası kuruluştan yaklaşık altmış kişi, ayrıca yabancı gazeteciler ziyaret ettiler. Onlara Azerbaycan Cumhurbaşkanı Yardımcısı ve Cumhurbaşkanlığı İdaresi Dış Politika Dairesi Başkanı Hikmet Hacıyev tarafından detaylı bilgi verildi. Gazetecilerin sorularını yanıtlayan Hikmet Hacıyev, duruma ilişkin şunları ifade etti.
Təəssüflər olsun ki, bu müddət ərzində yenə də məqsədyönlü şəkildə siyasi manipulyasiyalar və siyasi möhtəkirlik məqsədi ilə Ermənistan və Ermənistanın Azərbaycanın Qarabağ bölgəsində yaratdığı və bu günə qədər də dəstəkləməyə davam etdiyi qondarma kriminal rejim tərəfindən bu yolun açılmasına imkan verilmir. Azərbaycan tərəfindən dəfələrlə bəyan edilmişdir ki, Ağdam-Xankəndi yolu fəaliyyətdədir və Ağdam-Xankəndi yolu vasitəsilə istənilən yüklərin çox qısa müddətdə Xankəndinə və ətraf ərazilərə çatdırılması təmin oluna bilər. Yoldan bu formada imtina yalnız və yalnız rasizmdir. Azərbaycan yolları açaraq reinteqrasiya prosesini başlamaq niyyətindədir və bu reinteqrasiya prosesinin tərkib hissəsi olaraq da Azərbaycan Qarabağda yaşayan erməni sakinlərinin hüquqlarını, təhlükəsizliyini və eyni zamanda onların öhdəliklərini də Azərbaycan Konstitusiyası və Azərbaycanın tərəfdar çıxdığı beynəlxalq sənədlər əsasında təmin etməyə hazırdır.
Hemen hatırlatalım ki Azerbaycan Kızılay'ın yirmi dokuz Ağustos'ta Karabağ Ekonomik Bölgesi'nde yaşayan Ermenilerin ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla gıda sevkiyatı düzenledi. Yardım konvoyu üç gündür Ağdam-Hankəndi yolunda bekliyor. otuz bir Ağustos'taki hükümet toplantısında yaptığı konuşmada Azerbaycan'ı soykırım yapmakla suçlayan Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ın bu kelimeyi kullanması Ermenistan'ın sorumsuz manipülasyon faaliyetlerinin bir yansımasıdır. Bu fikirleri Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı'nın Ermenistan Başbakanı'nın yaptığı konuşmada ortaya attığı iddialara ilişkin açıklamasında yer aldı. Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü sözde desteklediği iddia edilen Ermenistan Başbakanı en iyisi Karabağ bölgesinde yaşayan Ermeni sakinlerinin Azerbaycan mevzuatı çerçevesinde yeniden entegrasyon politikasını da desteklesin ve Azerbaycan'ın toprak bütünlüğüne ve egemenliğine yönelik müdahalelerden kaçınsın. Ermenistan tarafının savaş sonrası dönemde bölgede oluşan gerçekleri doğru değerlendireceğini ve barışın tesisi için Azerbaycan ile müzakerelerde yapıcı bir tavır alacağını ümit ediyoruz. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Milli Savunma Üniversitesi Deniz Harp Okulu'nda düzenlenen mezuniyet töreninde yaptığı konuşmada Azerbaycan'la dostluk ve kardeşlik ilişkilerine değinerek Azerbaycan'ın işgal altında olan topraklarını kurtarma mücadelesinde hiç düşünmeden tüm imkanlarımızla kardeşlerimizin yanında olduk. Böylece Azerbaycanlı kardeşlerimizle birlikte otuz yıla yakın işgal ve zulüm altında olan Karabağ'ı özgürlüğüne kavuşturduk dedi. Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Rusya'ya çalışma ziyareti gerçekleştirdi. Hakan Fidan Moskova'da Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov ile bir araya geldi. Görüşmede Rusya'nın sonlandırdığı Tahıl Koridoru Anlaşması'nın yeniden hayata geçmesi için atılacak adımlar ele alındı. Bakan Hakan Fidan Rusya'nın başkenti Moskova'da Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov ile görüşmesinin ardından düzenlenen ortak basın toplantısında açıklamalarda bulundu. Hakan Fidan, Türkiye ve Rusya'nın ikili ilişkilerinde köklü bir geçmişe sahip olduğunu, bölgede birbirinin iyi tanıyan ve temas halinde ülkeler olduklarını vurguladı.
Azerbaycan Savunma Bakanı Zakir Hasanov, Türkiye ziyareti çerçevesinde Türkiye Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler ile görüştü. Toplantıda hem kardeş hem de dost ülkelerin devlet başkanları arasındaki dostane ilişkilerin diğer alanlarda olduğu gibi askeri işbirliği alanında da olumlu etki yarattığı özellikle vurgulandı. Toplantıda askeri, askeri teknik, askeri eğitim ve diğer alanlarda işbirliğinin geliştirilmesi olanakları ele alındı ve bu yönde yapılan çalışmaların daha da genişletilmesinin önemi belirtildi. Zakir Hasanov ziyaret kapsamında aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti Yüksek Deniz Okulu ve Yüksek Askeri Havacılık Okulu mezunlarının da mezuniyet törenine katıldı. Azerbaycan İnsan Hakları Komiseri Sabina Aliyeva, Lübnan'da Ermeni asıllı kişilerin Azerbaycan Büyükelçiliğine yönelik saldırısını kınadı. Bildirildi ki, Lübnan'daki Azerbaycan Büyükelçiliği'nin idari binası önünde toplanan yaklaşık elli Ermeni asıllı kişi Büyükelçiliğin idari binasına boyayla dolu patlayıcıyla sertleştirilmiş şişeler fırlattı. Çitlere darbeler indirdi ve çeşitli sloganlar attı. Büyükelçilik personeli arasında herhangi bir yaralanma olmasa bile bu tür olaylar Azerbaycanlı diplomatların hayata ve sağlığa zarar verme amaçlı bir provokasyon olarak değerlendirilmelidir. Bu bağlamda tüm yabancı ülkeleri bin dokuz yüz altmış bir Viyana Diplomatik İlişkiler Sözleşmesi'nden doğan yükümlülüklerini yerine getirmeye, diplomatik misyonların hedef alınmasını şiddetle kınamaya ve gerekli sorumluluk tedbirlerinin uygulanmasına destek olmaya çağırıyorum. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan verilen habere göre Ermenistan Silahlı Kuvvetleri Birliklerinin Basarkeçer ilinin Zod yerleşimi yönünde bulunan mevzilerinden açılan ateş sonucu Azerbaycan ordusu askeri Tağıyev Məhəmməd Ramizoğlu yaralandı. Ermenistan'ın neden olduğu provokasyonun tüm sorumluluğunun bu ülkenin askeri ve siyasi liderliğine ait olduğunu bilgilerinize sunarız. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan verilen bir diğer habere göre bir Eylül'de Ermenistan Silahlı Güçlerinin Basarkeçer ilinin Zod istikametindeki yönlerindeki birimleri tarafından Azerbaycan ordusunun Kelbecer ili arazisinde bulunan mevkilerine karşı darbe İHA'sı uygulandı. Saldırı sonucunda daha iki askerimiz yaralandı. Ordumuz tarafından yeterli misilleme önlemleri alındı. Azerbaycan'ın haklı mücadelesinde yanındayız. Bu sözleri Türkiye'nin Bakü Büyükelçisi Cahit Bağcı dile getirdi. O belirtti ki Bakü'deki diplomatik misyonların askeri ve medya kuruluşlarının temsilcileriyle birlikte Ağdam Hankendi yolu üzerinde bulunmaktadır. Türkiye'nin uluslararası toplumdan beklentisi bölgede barış ve istikrarın temini için dost ve kardeş Azerbaycan'ın toprak bütünlüğü ve egemenliği için attığı adımların ezcümle Bakü'nün insani yardım çabalarının desteklenmesidir. Sayın dinleyiciler, ana haber bültenimiz sona erdi.